Arkadaşlar bugün sizlerle alfabetik şekilde şey yapıyoruz.
Ee, ha, e, eşyaları bulmaya çalışıyoruz.
A.
A.
Ya bir dakika bir dakika dur. B.
Hayır, A, A. A değil sadece, daha değmedik.
Tamam gel.
Aa, ben burada kaldım. <laughs>
Gel bakalım.
Aç onu aç. Ne arıyor?
Şimdi ise arkadaşlar şimdi ise B. Bisiklet.
Aa, bana ne oğlum?
Tamam tamam gel gel. Gel şuraya. Sen gel ortaya. Gel buraya. B.
E, E.
<laughs>
Besmelik.
Ne?
Besmelik. Hayır değil mi?
O değil, o değil, onun adı değil.
Basma nerede? Basma. Heh, basma, basma, basma.
Bisiklet, bak şu an ben diyorum. Bisiklet, ben şu an diyorum. Ben şu an diyorum.
Ben de şu an değiyorum.
Ama ilk ben diyorum.
Bana ne oğlum? İlk yemeğin gerekmiyor ki.
Bana kadar. Yok gerekiyordur o.
Ulan tam C. C, C. C. Ceket. Ceket. Ceker.
Gel gel.
Ceker. Ee, Cesbik.
Cam cam cam.
Ç.
Çikolata.
Ne yapıyorsun ya?
Çikolata kapağı, çikolata kapağı.
Camdan mı atlıyorsun yoksa?
Hayır var. Hayır, çikolata kapağı bana ne buldum? Al bakalım. Hayır ben aldım lan. Ben aldım.
Arkadaşlar.
Ya ben almıştım. Ben aldım. Ben aldım.
Ben buldum arkadaşlar, yalan söylüyor.
Ah.
Yalan söylüyor.
Ya vallahi ben aldım.
Bak bu kapağını açtı, ben aldım bunu.
Yeminle ben aldım lan.
İki bir.
Ya yürü git ya.
Dur bir.
Ya uydurma ya, ben aldım ya. İkiye bir ya.
Aynen.
Aynen.
Tamam dur bir.
E.
Ye. Yastık.
Y en son yalnız. Y.
Olsun ye geldi.
Hayır. E, Ş, E, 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 E,
Aha buldum.
E, ne var? <laughs> Aa, ekmek.
Ekmek çekil. Okumak.
Nasıl oldu lan? E, E, F, F, Fikir, fikir, fikir.
T. Hayır değil. Olmaz. Ee, fakir ne oldu buraya?
Fekir.
Tamam bu sayılmıyor.
Ee, e, dur bir ya, F yapmayalım.
H, F, F. G, G. G. E, E. Gastık.
Gaz.
Gastık.
Hayır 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 hayır.
E,
G G G.
Ay, ah. Gasmık.
Kamera. Ben devam. Kamera. Ee, üç bir, üç iki.
Oğlum kamera o, kamera değil.
Olsun olsun, üç bir hadi bakalım.
Hayır oğlum o ne?
Kamera mı?
Oha hangi ara üç bir oluyor?
Dur ya.
Yalancı. iki iki oluyor o zaman. Daha çok iki bir.
G ile başlayan bir şey söylesene bana.
G ile başlayan bir şey. G ile hayır başla. G'de eşya. G ile başlayan. Ne oğlum? Germe makinesi. Gaz lambası. Gaz lambası değil ki o.
Arkadaşlar bunu da saymıyoruz. G'yi de saymıyoruz.
Ee, ee,
Ee, bakalım ne yapalım. Ee, arkadaşlar.
aa, aa.
Dur be. Ee,
Ne var ya?
bir şey yok oğlum. Şöyle biraz göster.
<laughs>
Motor. Ama yer mi?
Ne?
Ne?
Aşağıda oynayın, aşağıda oynayın ben de. Yandan mı geldin kız? Ben, ben de beni de diyorum.
Beğendim.